Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber motor oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma otuz like, hadi otuz like, like'ları like'ları atın. Her izleyen bir like atsın. Her izleyen bir abone ve bildirimleri açsın. Evet. İsmimi soruyor. Arkadaşlar bizim ismimiz zaten zaten benim kanalımın adını da biliyorsunuz, benim ismimi. Bildiğiniz için. Ondan videomuza geçelim. Arkadaşlar. Lan arkadaşlar elim basmış. Elim basmış, kestik yani kesse. Şuraları falan kes diye. Oraya elim basmış, kusura bakmayın. Dediğim gibi arkadaşlar otuz like gelsin. Şimdi ismimizi yazalım, değil mi? İsmimizi büyük harflerle yazalım. Şöyle Mehmet Eren. Soyadımızı da yazalım. Oha, çıktı lan. Tamam diyelim. Merhaba Mehmet Eren Atasever. Motorunu kaybettiğin için senin adına üzgünüm dostum. Motorunu geri almak istiyorsan benim yardımıma ihtiyacım olabilir. Seni yarışırken izledim. Yetenekli bir sürücüye benziyorsun. Belki bu işimizi biraz kolaylaştırabilir. Galeri diyor. Satın al diyor. Arkadaşlar bu motoru aldık sonra diyelim. Ha tamam, şimdi anladım ya. Yarış, yarışa bastık. Evet arkadaşlar, motorun sesini dinleyin sadece. Arkadaşlar bu ben bu arada bunu seri haline getireceğim. otuz like gelirse kazandım. Kazandım. Motor da güzel bu arada. Motor da güzel, motor da güzel. Motor güzelmiş. Bak, bu da başlıyoruz.
Kazandım. Evet. Motorumuza bir bakalım. Lan of ya. Evet arkadaşlar. Ya her her şey bastırdı ya. Bir dakika arkadaşlar, ben galeriye gidip şöyle. Bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, hemen bir yarışalım. Uy, iki arabaya karşı arkadaşlar. Kazandım. Her zaman gibi. Arkadaşlar bu seri bir otuz like gelsin ve seri iki de gelir. Şimdi saniyeye karşı hazır mısınız? Ben hazırım. Sesini son ses açtım. Allah. Sesim gitmiyor olabilir. Arkadaşlar ben kaybettiğim kaybederim. Arkadaşlar Evet arkadaşlar, kazandım. Çok iyi kazandım. otuz dokuz dakika kırk üç saniyede kazandım.
Oh, I want that treasure. Ah, that
Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayım. Reklam girmişti. Motorlara bir bakalım. Bu bizim, bu şimdiki bizim motorumuz. Arkadaşlar hep elim basıyor, bakın şu kayıt şeyin şuna ya. Tabii elimi göremiyorsunuz. Evet arkadaşlar. Uy, motora bakın. Motor gördünüz mü? Satın alam satın alamayız. Ya of ya. Ah, arkadaşlar motor iyi. Ama en sondan başlayalım hadi. Lan dur. Ha, bu en son zaten. En sonuncaki. Bakın bu iyi. İyi. Ben videoyu bitirdim sandım ha. Oy, bu da iyiymiş. Bu da iyiymiş. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz, en sevdiğiniz motor hangisi valla? Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Dediğim gibi seri bir otuz like gelirse seri iki de geliyor arkadaşlar. Seri iki gelmesi için otuz like, abone ol, like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açın. Hoşça kalın. Bay bay.